Maçın yıldızı Rossi sevgili izleyenler. E, Rossi'yi seçtik. yirmi bir dakika oyunda kaldı. Galibiyet golünü attı. E, tekte <laughs> şut e, gol oldu. Tek attığı şut. Topla buluşması on dört yirmi bir dakikada. beşte beş isabetli pas.
Ee, şuna ek olarak bitiremeyen bir oyuncu olarak bildiğimiz Rossi'nin bugün bitirmesi ayrıca onu maçın yıldızı e, yapıyor.
Hı hı.
Yani hani yıldız zaten ama kendisi adına ayrıca bir ekstra yıldız daha ekliyoruz. Sonunda bitiriyor. Ee, tartışmasız oyuna sonradan girip o kilidi açan, maçı çeviren isim.
Değil mi?
Evet evet. Yani
E, Yani işte dediğin gibi özellikle hani bitiremiyor diye eleştirilen Rossi'nin böyle zor bir maçta e, takımına galibiyeti getirmesi e, önemli. Şimdi mesela bu Rossi'nin de bence performansını etkiler olumlu anlamda.
ya sen ne diyorsun canım?
Kesin yani.
Yani ya düşünsene ya. Bir şey söyleyeceğim. O go- öyle bir gol atıp hani bitiremeyen bir oyuncu öyle bir gol atıp falan bir dahaki maçlarda çok daha fazla görebiliriz böyle şutlar yani.
Değil mi? Valla ben de aynı fikirdeyim. Bu arada Jesus'un da çok güvendiği bir isim Rossi. Epey süre alıyor maçlarında.
Evet evet.
Yani en çok oynattığı oyuncu olabilir. Szalai artık e, sanırım biraz daha geride kaldı ama Rossi öyle.
Maçın yıldızını seçmekte zorlandığımız anlarda sahneye çıkan Rossi'ye de teşekkür ediyorum. İşimizi çok kolaylaştırdı yani.
<laughs> Doğru.